Herkese merhaba. Şimdi de süblimasyon baskı yöntemiyle harf basacağız. Bilgisayarda Photoshop'ta hazır olan Z harfimizi ayarladıktan sonra yazıcıda çıkarıyoruz. Ve baskımız çıktıktan sonra harfimiz bunu keseceğiz. Z harfimiz hazır. Hazırladığımız Z harfini mesela bunu çiçekler yukarı bakacak şekilde yapıştırılır. Z harfini kupamıza, süblimasyon kupamıza hazırlıyoruz ve ısı bantı yardımıyla da yapıştırıyoruz. Bu bantlar özel bantlar, yanmaz bantlar, ısı bantları. Makinemiz 180 dereceye gelince sinyal verecek. Biz de bakın başladı. Hemen makinemizin saniyesini 170 saniye ayarlıydı zaten. Saniyeye basıyorum. Pres makinesine koyduktan sonra bekliyorum. Şu anda saniyemiz bittiği zaman baskımız hazır olacak ve soğumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar Z harfimizi basmıştık. Süblimasyon baskı yöntemiyle şahane bir harf çıktı meydana. Çok güzel ve net. Baskı kalitesi de çok iyi çıktı. Gördüğünüz gibi süblimasyon kupaya harfimizi de basmış olduk. Daha hala tam soğumadı ama size video çekerken göstermek için kağıdını söktüm. Gördüğünüz gibi sonuç harika. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.